Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında böyle minik, küçük bir kese lif yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu sabunluk olarak da kullanabilirsiniz. Böyle içine sabun koyabilirsiniz. Süs olarak kullanabilirsiniz. Böyle bebek lifi olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca yüz lifi olarak da kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Çok şirin oldu. Böyle rengarenk elinizde kalan lif ipleriyle de örebilirsiniz. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Yapımı da gerçekten çok kolay. 2 adet lif ipi kullanacağım. Bunu mor ve krem renkle yapmıştım. Şimdi ise bakın böyle krem ve pembe renkle yapacağım. Ön kısmını ördüm. Arka kısmını da birlikte öreceğiz. İki tarafı da aynı olduğu için ben ön tarafını önceden bu şekilde hazırladım. Tığ olarak 2 numara 1.75 mm tığ kullanacağız. Şu orta kısımdan başlayarak ilerleyeceğiz. Şöyle kenara alalım liflerimizi. Krem rengimizle başlayacağız öncelikle. İplerim lif ipleri. Zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet böyle zincirimi çektim. Baştaki zincirimin içine şöyle batarak buraya bir yuvarlak oluşturdum bakın. Bir zincir çekiyorum. İpimi böyle uzatarak fıstık yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Araya 2 zincir çektim. Tekrardan tığıma ipimi doladım. Battım, çektim, 1 doladım, battım, 2 doladım, battım, 3 doladım, battım, 4. Yine 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Araya 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvanın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Bakın böyle 3 adet yapmış oldum. 2 zincirimi çektim. Bakın şu orta kısmını yapıyoruz. Burada 8 adet fıstıkla doldurdum ben. Şimdi 8'e tamamlayalım bunları.
Evet, 8 tane fıstığımı bu şekilde doldurdum. Aralarda 2 zincir çekerek. Şimdi şu baştaki fıstığın tepesine böyle batalım. İlmeği içinden geçirelim. Bu şekilde tamamlamış olduk bakın. Ve pembe rengimizi alalım. 2 zincirli yuvaya batalım. Bu şekilde pembe rengimize geçelim. Bir zincir çekelim. Ve bu araya fıstık yapalım. Yine 4 defa da dolayıp battığım fıstık yapıyorum. Siz bunu 5 de yapabilirsiniz. Fıstığımı kapattım. Bu sefer artık aralara bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. Bakın aynı yuvanın içine arada bir zincir çekerek 2 fıstık yaptım. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine bir zincirimi çektim. Buradaki araya geçtim. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı araya batıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Her bir fıstık arasına aralarda birer zincir çekerek 2 fıstık yapalım. Buraya da 2, böyle 2 2 yaparak sırayı tamamlayalım. Evet, bakın böyle sırayı da tamamladım. Şimdi krem rengime geçiyorum. 2 fıstık arasına bu şekilde girdim. Bir zincir çektim ve fıstığımı yapıyorum. Birinciyi yaptım. Bakın iki fıstık arasındayım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın bu iki fıstık arasına iki fıstığımı yaptım. Buraya tek yapacağım. Şöyle göstereyim size. Buraya tek. Buraya tek fıstığımı yapıyorum. Bir zincir. Aralarda hep bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu iki fıstık arasına gireceğiz buraya. Buraya iki yapacağız. Buraya iki fıstık, buraya tek fıstık, buraya iki fıstık, buraya tek fıstık. Bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bir çift bir tek olarak bu sırayı da tamamladık. Buradan sonra artık krem rengimizle işimiz bitti. Onu kesebiliriz. Pembe rengimizle devam edeceğiz. Buraya iki fıstık yapacağız.
Buraya iki tane yaptık. Bu araya tek, buraya tek yapacağız. Yine buraya iki tane yapacağız. İki fıstıkların aralarına iki fıstık, bu aralara tek tek batacağız. Buraya iki fıstık batacağız. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bakın sıraları tamamladım. Çiftlerin üzerine çift battım. Bu aralara böyle bakın tek tek fıstık yaptım. Çift olan yere çift fıstık, aralara tek tek yaptım. Yani bir çift, iki tane tek battım, bir çift battım, iki tane tek battım. Böyle tamamlamış oldum. Dilerseniz bunu daha da büyütebilirsiniz. Aynı şekilde büyüteceksiniz. Şimdi üst sıraya geçtiğimizde buraya çift, tek, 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 çiftlerin üstlerine çift, bu aralara tek, çiftin üstüne çift, aralara tek olacak. Bu şekilde daha da büyük bir lif elde edebilirsiniz. Büyütme tekniği bu şekilde olacak. Şimdi buradan sonra artık biz lifimizin şu ağız kısmını yapacağız. Bunun için şöyle ilmek kaydırarak ip koparmadan şu araya girelim. İki fıstıktan sonraki şu araya girdim bakın. Buraya iki tane fıstık yapalım. Bir zincir, bir tane daha batalım. Bakın iki fıstıktan sonraki araya iki fıstık battım. Bir zincirimi çektim. Sonra tek tek batıyorum. Buraya bir tek fıstık yaptım. Bir zincir. Böyle bu araya tek, bu araya tek, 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 buraya gelene kadar tek tek fıstıklarımızı yapalım. Evet, bakın şimdi tekrar edelim. Bu araya çift battım. Çift fıstıktan sonraki araya çift yaptım. Sonra bakın tek tek battım. Bu çiftin üstüne de tek. Tam çiftlere iki fıstığa gelmeden önceki araya da iki fıstık yaparak burayı tamamladım. Şimdi şöyle geriye döndüm. Yine iki fıstık arasına girdim. Bir zincir çektim.
Aynı işlemi yapacağız yine. Buraya iki fıstık sizlere göstereyim. Bakın iki fıstığın üstüne yine iki fıstık. Sonraki aralara böyle tek tek batarak en son yine iki fıstık yapalım. Bu sırayı tamamlayalım. Evet, bakın sırayı tamamladım. Buraya çift, aralara tek battım. En sona geldiğimde yine çift fıstık yaptım. Yine ön tarafa dönüyorum. Buraya döndüğümde yine iki fıstık arasına böyle girerek şimdi tekrardan her araya birer fıstık yapacağız. Buraya 1, 1, 1, 1 bu şekilde sırayı bitirmiş olacağız. Şöyle ilk baştan yapmaya başlayalım. Buraya bir tane yaptık. Araya bir zincir. Bir sonraki araya geçiyoruz. Buraya da bir tane, araya bir zincir. Böyle buraya da bir, bir olarak sırayı bitirelim. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi diğerini de alıyorum. Diğeri de burada. Böyle ipleri temizleyelim. Şöyle ikisinin de ters kısmı bakın birbirine bakacak. Tersi, bu lifimizin de tersi birbirine bakacak. Bakın bu lifimizin düz tarafı burası. Bunun da aynı şekilde düz tarafı burası. Şimdi ikisini bir birleştireceğiz. Böyle buradan birleştirdim. Böyle buraya bir fıstık yapalım. Fıstığımı kapattım. Kapattıktan sonra bakın bir buradaki araya, bir buradaki araya bu şekilde sık iğne olarak battım. Bakın şu karşılıklı fıstık diplerine bir zincir çektim. Buraya da yine aynı şekilde bir fıstık yapalım. Buralara biraz batması zor olabilir. Fıstığımı kapattım. Sonra buradaki ön taraftaki fıstık arası, arka taraftaki fıstık arasına ikisine bir batalım ve kapatalım. Bir zincir çekelim. Tekrar aynı battığımız yerden fıstık yapıyoruz. Buralara batarken biraz böyle yavaş batalım. İlmekleri çektirmeyelim. Fıstığımı yaptım. Sonrasında bakın şu fıstık bitimindeki araya battım.
Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde buraya bir fıstık yapalım. Evet, yine fıstığımı yaptım. Buradan sonra bakın bu arayı atlıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına battım. Karşılıklı batıyorum. İkisine bir. Bir zincir çekelim. Şimdi buraya da yine fıstığımızı yapalım. Kapatalım. Yine şöyle bir boşluk atlayıp bir sonraki araya bakın. Şöyle batalım. Bir zincir çekelim. Ve yine buraya fıstığımızı yapalım. Fıstığımızı yaptık. Şu iki fıstık arasını arkadan da yine bu iki fıstık arasını atlayıp bir sonraki iki fıstık arasına böyle yine karşılıklı batalım. Bir zincir çekelim. Böyle etrafını fıstık batarak tamamlayalım. Ben bu şekilde yaptım ama fakat sizler kenar oyası da yapabilirsiniz. Farklı kenar oyaları ya da sadece sık iğne de yapıp birleştirebilirsiniz. Burada renk farklı olduğu için bakın burada fark ediliyor nasıl yaptığımız. Bakın böyle. Bunu yaparken aynı renk yaptım. Çünkü krem renkli ipim az olduğu için siz yine yaparken böyle farklı renk kullanabilirsiniz. Aynı renkte kullanabilirsiniz. Etrafını bir dolanalım. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şu kısmını ise şu şekilde yaptım. İki rengi böyle birleştirdim. Ve sadece zincir çektim. Daha büyük kalın bir tığla da bunu yapabilirsiniz. Bakın böyle zincir çektim. Böyle istediğiniz uzunlukta zinciri çekin. Sonrasında şu fıstık aralarından geçirerek böyle bağlayabilirsiniz. Bakın ben o şekilde yaptım. Şöyle. Sonrasında ise bu şekilde bağladım. Böyle bir şey yaptım. Daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz sizler. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz.